VİOP'a hoş geldiniz. Borsa İstanbul devreye alacağı yeni sözleşmelerle sermaye piyasalarına derinlik kazandırmaya devam ediyor. Altın ve gümüş vadeli işlem sözleşmelerinden sonra Borsa İstanbul VİOP'ta platin ve paladyum vadeli işlem sözleşmeleri de işlem görmeye başlıyor. Böylece VİOP'ta işlem gören kıymetli madenlere dayalı vadeli işlem sözleşmesi ürün gamı genişlemeye devam ediyor. Bu sayede Covid on dokuz salgını sonrasında global çapta uygulanan genişleyici para ve maliye politikalarının etkisiyle kıymetli maden fiyatlarında görülen yüksek oynaklık karşısında yatırımcılar hem Takasbank'ın merkezi karşı taraf güvencesiyle yatırım yapma hem de risklerini yönetme imkanına sahip olacaklar. Nakdi uzlaşmayla işlem görecek olan platin vadeli işlem sözleşmelerinde kod F X P T U S D on iki yirmi bir, paladyum vadeli işlem sözleşmelerinde ise kod F X P D U S D on iki yirmi bir olacak. Her iki vadeli işlem sözleşmesinde de normal seans saat sıfır dokuz otuz ile on sekiz on beş arasında, akşam seansı ise on dokuz ile yirmi üç arasında yapılacak. En düşük fiyat adımı ise sıfır virgül sıfır beş A B D doları olarak belirlendi. Ayrıca platin ve paladyum vadeli işlem sözleşmeleri için sözleşme büyüklükleri de bir ons olarak belirlendi. Borsa İstanbul VİOP genişlettiği ürün yelpazesiyle yatırımcılara riskten korunma, yatırım ve arbitraj olanakları sunmaya devam ediyor. Borsa İstanbul.